Tekrardan merhaba. Çalışma kağıdının yanıtları için birlikteyiz. Bu çalışma kağıdında bir oda görmektesiniz ve odadaki eşyaların nerede olduğunu aşağıdaki cümlelere dökmenizi istemekteyim. dokuz tane cümleyi örnek olarak verdim. Fakat şunu belirtmem gerekmektedir. Burada dokuz taneden fazla cümle de çıkabilir. Hocam benim yazdığım cümle aşağıdaki yanıtlar arasında yoktur gibi bir şey diyorsanız lütfen cümlelerinizi bana okutunuz. Benim yazdığım cümlelerin örneklerini vermek gerekirse Der Teppich liegt auf dem Boden. Das Bild hängt über dem Regal. Die Heizung ist unter dem Fenster. Die Lampe steht auf dem Tisch. Das Bett ist über dem Tisch. Die Bilder hängen zwischen dem Tisch und dem Bett. Devam ediyorum. Die Bücher stehen im Regal. Die Lampe hängt an der Wand. Das Fenster ist neben dem Bett.